otuz günlük Almanca serimizin yirminci günden hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber stehen fiilini ön ekleriyle beraber öğreneceğiz. Tabii ki önüne aldığı ekler oldukça fazla. Ancak biz bu dersimizde en önemli ve günlük konuşmada en çok kullanılanları öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Stehen Almanca'da durmak anlamına geliyor. Genellikle bir şeyler dik durduğu zaman kullanılan bir fiil ve bu fiil tabii ki konum bildiren bir fiil. Fiiller önlerine ek aldıklarında anlamları değişir. Bu ekler ayrılabilen bir örnek olabilir ya da ayrılamayan bir örnek olabilir. Bu dersimizde sizlerle beraber aufstehen, anstehen, verstehen, bestehen, überstehen ve beistehen fiillerini öğreneceğiz. Tabii ki ilk önce stehen ile başlayalım. Stehen ne demiştik? Durmak ve dik durmak anlamına geliyordu. Örnek verecek olursak Die Vase steht hinter der Tür. Die Vase steht hinter der Tür. Vazo kapının arkasında duruyor. Vazo boyutlu bir nesne, dik bir şekilde duruyor. Bu nedenle burada stehen fiilini kullanıyorum. Konum belirttiği için edattan sonra ismi datif olarak kullanıyorum. Der Drucker steht auf dem Tisch. Der Drucker steht auf dem Tisch. Yazıcı masanın üstünde duruyor. Burada yine bir şeyin bir yerde durmasından bahsediyorum. Bu nedenle stehen kullanıyorum ve edattan sonra ismi datif olarak kullanıyorum. Aufstehen ise kalkmak, ayağa kalkmak anlamına gelen bir fiildir. Yataktan kalkma eylemini de aslında temsil eder. Ancak günlük konuşmada genellikle uyanmayı da temsil edecek şekilde kullanılır. Örnek verecek olursak Ich stehe früh auf. Ich stehe früh auf dediğimde erken kalkarım, yani erken uyanırım demiş oluyorum. Aslında aufwachen fiili uyanmak anlamına geliyor. Ancak dediğim gibi günlük konuşmada kaçta kalktığımızı söylerken aufstehen kullanıyoruz. Aynı zamanda dediğim gibi ayağa kalkmak anlamına geliyordu. Örnek verecek olursak Bitte stehen Sie auf. Bitte stehen Sie auf ise lütfen ayağa kalkınız anlamına geliyor. Auf öneki ayrılabilen bir örnek. Bu nedenle burada ayrıldı. Anstehen ise beklemek, sırada beklemek, durmak anlamlarına geliyor ve bu da ayrılabilen bir fiil. Mesela kasada sıraya gireceksiniz ancak önünüzdeki kişinin sırada olup olmadığını tam olarak bilmiyorsunuz. Böyle bir durumda stehen Sie hier an, stehen Sie hier an sorusunu sorabilirsiniz. Aslında bu burada mı bekliyorsunuz ya da burada sıra mı bekliyorsunuz, sırada mısınız gibi bir anlama gelmektedir. Başka bir örnek verecek olursak Die Leute stehen an, um Tickets zu kaufen.
Die Leute stehen an, um Tickets zu kaufen. İnsanlar bilet almak için sırada bekliyorlar. Anstehen sırada bekleme eylemi temsil ediyordu. Bu nedenle burada bu fiil kullanılıyor ve bu ayrılabilen bir fiil. Beistehen ise yanında olmak anlamına geliyor. Ancak bu fiziksel bir yanında olmaktan ziyade zor zamanlarında arkadaşlarımızın mesela yanında oluruz. Psikolojik olarak, fiziksel olarak işte bunların hepsini kapsayan fiil beistehen oluyor. Bu da yine ayrılabilen bir fiil. Örnek verecek olursak Freunde stehen einem in schwierigen Zeiten bei. Freunde stehen einem in schwierigen Zeiten bei. Yani arkadaşlar zor zamanlarda destek olur anlamına geliyor. Başka bir örnek verecek olursak Ich werde dir beistehen, egal was passiert. Ich werde dir beistehen, egal was passiert. Ne olursa olsun her zaman yanındayım. Yani sana her zaman destek olacağım gibi bir anlam taşıyor. Verstehen. Verstehen ise anlamak anlamına geliyor. Ver ön eki ayrılamayan bir ön ek. Örnek verecek olursak Ich kann dich nicht verstehen. Ich kann dich nicht verstehen. Seni anlayamıyorum anlamına geliyor. Ya da Kannst du Deutsch gut verstehen? Kannst du Deutsch gut verstehen? Almancayı iyi anlayabiliyor musun? Bunun cevabını sizden bekliyorum. Bestehen. Bestehen ise geçmek anlamına geliyor. Aynı zamanda var olmak gibi bir anlamı da var. Ancak günlük konuşmada özellikle başlangıç seviyesinde geçmek anlamı kullanılıyor. Örnek verecek olursak Er hat die Fahrprüfung bestanden. Er hat die Fahrprüfung bestanden. O ehliyet sınavını geçti anlamına geliyor. Yani bir sınavı geçmek, başarmak anlamında kullanılıyor diyebiliriz. Bir başka örnek verecek olursak Ich habe die Prüfung nicht bestanden. Ich habe die Prüfung nicht bestanden. Sınavı geçemedim anlamına geliyor. Überstehen. Überstehen ise üstesinden gelmek, zor bir durumu atlatmak anlamına geliyor. Bu ayrılamayan bir fiil. Örnek verecek olursak Wir haben die schwierige Zeiten überstanden. Wir haben die schwierige Zeiten überstanden. Zor zamanları atlattık anlamına geliyor. Yani üstesinden geldik. Ya da Die Stadt hat den Sturm überstanden. Die Stadt hat den Sturm überstanden. Şehir fırtınayı atlattı, yani bunun üstesinden geldi anlamına geliyor. İşte böyle bu dersimizde sizlerle beraber stehen fiilinin anlamını ve ön ek aldığında aslında anlamının nasıl değiştiğini öğrendik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu ders serisinde sürekli olarak dil bilgisi vermek istemedim. Aynı zamanda günlük hayatta işinize yarayabilecek kalıplara da yer vermek istedim. Bu nedenle bu video bu otuz günlük ders serisinde yer aldı. Dediğim gibi umarım sizler için faydalı olmuştur. Şu an sesim biraz kötü olabilir. Bunun için de lütfen kusura bakmayın.
Ee, çok fazla video çektiğim zaman ya da böyle ders anlattığım zaman sesim birazcık kısılabiliyor. Ama umarım sizin için herhangi bir sıkıntı oluşturmaz. Yarınki dersimizde yine güzel şeyler öğreneceğiz ve bunun için de oldukça heyecanlıyım. Dersi beğendiyseniz ve sizin için faydalı olduysa beğenmeyi, ders içeriklerinden daha fazla haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Tschüss.